29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 99. yıl dönümü kutlamaları için Osmangazi Belediyesi Türk Sanat Müziği Topluluğu konser verdi. Gökdere Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen Cumhuriyet Bayramı konseriyle Cumhuriyet'in 99. kuruluş yıl dönümü coşkuyla kutlandı. Türk sanat müziğinin klasik eserlerinin koro ve solo halinde söylendiği konsere, Osmangazi Belediye Başkan Yardımcısı Bülent Hamdi Cıngıl'ın yanı sıra çok sayıda vatandaş da katıldı.
Gerçekten nefis bir gece yaşattılar bize. Cumhuriyet Bayramınızda tebrik etmek istiyorum. Aziz milletimize yeni devletini, yeni cumhuriyetini kuran, bizlere hediye eden, emanet eden, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onlara minnet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. İnşallah hep birlikte coşkuyla nice 99 yıllarda, nice Cumhuriyet bayramlarında buluşmak üzere diyorum.